Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalıma abone olabilirsiniz. Lütfen zil işaretini de aktif hale getirirseniz yüklediğim videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Şimdi bu haliyle hiçbir şeye benzemiyor. İlk sırasını yaparken videomu açtım. Sonra hep birlikte tamamlayacağız arkadaşlar. İnşallah güzel bir şey çıkacak. Bu bir iğne oyasıydı. Tığa çeviriyorum daha rahat olsun diye, ilmek kullanmadan herkesin yapabileceği şekilde olsun diye zincirle yapıyorum bu modeli. İpinizi biraz esnetirseniz daha kibar oluyor arkadaşlar. Şöyle ipin bir esneme payı oluyor. Onu yaparsanız, evet, ip de düştü, yazma da düştü. Bu ne dağınıklık der ya. Haydi bakalım başlayalım. Evet, ipimi altı siyah ama ben sizlere kaç tığ battı atladığımı söyleyeceğim. Yazmamı 2 zincirle tığ battısını yaptım. Şimdi ipimi ilk tığ battısına sabitliyorum ilk başlarken. Başına bir alıyorum. Hemen yandaki tığ battıya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki alıp dibinde bir yuva oluşturuyorum ve oluşturduğum yuvaya girip sık iğnesiyle girdim. 18 adet zincir çekiyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18. Aynı yaptığım yuvaya girip kapatıyorum. Şimdi 14 adet. Ortadakini 14 adet çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Burada bu boy boncuk kullanıyorum. Bunun, elimde benim bu vardı, bunu anlatıyorum. Farklı boncuklar da kullanabilirsiniz ama kum boncuktan iri olsun arkadaşlar. 14 adet zincir çektikten sonra ortadakine ilmeğimi çıkarıyorum. Boncuğumun arkasından bakın tığımı giriyorum. İlmeğimi ucuna alıyorum tekrar. İçinden geçip zincirin üzerine aktarıyorum gördüğünüz gibi. Şimdi aynı yuvaya giriyorum. Sabitliyorum. Bu şekilde. Şimdi tekrar 18 adet zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14'ü söktük tekrar. 14, 15, 16, 17 ve 18. Aynı yuvaya giriyorum. Dibinde yapmış olduğum yuvama kapatıyorum. Yani bu yuvaya 3 kez bu işlemi yaptık. 18 zincir, 14 ve 18. Dibindeki tığ battıma sık iğne ile girdim. Şimdi 2 zincir çekiyorum. 3 tane tığ battı boşluğu veriyorum. 2 zincir çekip yandaki tığ battımda kapattım. Bu 1. 2 zincir çekip yandakinde kapatıyorum. Bu 2. 2 adet zincir çekiyorum. Yandakinde kapatıyorum. 3. 3 tane tığ battı boşluğu verdim. Şimdi burada yine başına bir alıyorum. Hemen yandaki tığ battıma giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çekerek dibinde bir yuva oluşturdum. Oluşturduğum yuvaya sık iğne ile girdim. 18 adet zincir. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18. Giriyorum yuvama, kapatıyorum. Şimdi 14 adet zincir. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. Bir tane boncuk atıyorum. İlmeğimi çıkardım, boncuğumun arkasından girdim. İlmeği ucuna aldım, içinden çekip zincirimin üzerine geçirdim boncuğumu. Ve dibindeki bu yuvama girip kapatıyorum. Tekrar 18 adet zincir çekiyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18. Dibindeki yuvama giriyorum yine. Yapmış olduğum yuvama kapatıyorum. Ve en dibindeki tığ battıma sık iğne ile girdim. 3 tane tığ battı boşluğu veriyorum. 2 zincir çektim. Yandaki tığ battımda kapattım. Bu 1. 2 zincir çekip yandakinde kapattım. 2. 2 adet zincir çekip yandakinde kapattım. 3. Şimdi başına bir alıyorum. Yandaki tığ battıya giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 alıp dibinde yuva oluşturup yuvanın içerisine bir sık iğnesiyle girdim. 18 adet zincir çekeceğim. Sonrasında 14 çekeceğim ve boncuğumu geçireceğim. Daha sonra 18 çekip alt kısmımız bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Modeli daha önce kurmadım. Sizinle birlikte yapıyorum. Alt kısmını ben yaptım biraz. Sonra kamerayı açtım. Yani şimdi buradaki sayıları da göz kararı başlayacağım. İpimi buradan ilk dalımın içerisinden sabitliyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 bir bakalım. 15 zincir çektim. Hemen buradaki dalıma girip sabitledim. Şu an bu şekilde. Yandaki dalıma sık iğne ile giriş yaptım. Yine 15 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Buradaki dalıma, boş olan dalıma giriyorum. Bakın. Hemen yandaki dalıma sık iğne ile giriş yaptım. Yine 15 adet zincir. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Buradaki dalıma giriş yapıyorum. Evet, gayet iyi bu zincir sayısı. Yandaki dalıma sık iğne ile girdim. Yine 15 adet zincir çekeceğim. Burada kapatıp yandaki dalıma sık iğne ile gireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi son sırasını yapıyorum. Ne yapıyoruz son sırasında? Şimdi bu 15 zincir çektiğim yere girdim, ilmek alıp diğer ilmekten geçirdim. Bir zincir çektim, girdim, ilmek alıp diğerinden geçirdim. Bir zincir, gir, ilmek al, diğerinden geçir. 3 oldu. 4, 5, bir zincir çektim, yuvaya girip ilmek alıp diğerinden geçirdim. 6. Şimdi bir zincir çektim, boncuk atıyorum. İsterseniz hiç boncuk da koymayabilirsiniz burada. Boncuğumu kapattım, tekrar yuvaya girdim. İlmek alıp diğer ilmekten geçirdim, boncuğumu sabitledim. Bu tarafına da 6 kez yapıyorum boncuğu kapattıktan sonra 1, 2, normal sık iğne de yapabilirsiniz. 3, bir zincir çekiyorum. Yuvaya girdim, ilmek alıp diğer ilmeğimden geçirdim. 4, 5 ve 6. Bir zincir çekiyorum. Diğer 15 zincirli yuvama giriş yapıyorum. İlmek aldım, diğer ilmekten geçirdim. 1 ilmek al, diğerinden geçir. Bir zincir çek, yuvaya gir, ilmek al, diğer ilmekten geçir. 3, 4, 5, 6. Bir zincir çektim, boncuk attım. Boncuğumu kapattım, yuvaya girdim, ilmek alıp diğer ilmeğimden geçirip sabitledim. Şimdi bu tarafına da 6 kez yine aynı işlemi yapıyorum. 1, 2, ilmek al, diğer ilmekten geçir, zincir çek, yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. 5, bir zincir çek, yuvaya gir, ilmek al, diğer ilmekten geçir. 6. Ben model amaçlı anlattığım için küçük bir parça üzerinden gösteriyorum sizlere. Son yuvama da girdim. İşlem aynı. 6 kez yapıp sonra boncuk kapatacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın bu ütüsüz.
Yine de kalıp gibi durdu. Bu sayılarla yaparsanız çok da uygun oldu. Tığ battığınızın altı 2 zincir olarak yaparsanız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimizin yapım aşaması ve tamamlanmış hali bu şekilde. Dediğim gibi ütülenince daha güzel oturacaktır. Bir de bu boncukları ütülerken mutlaka çok sıcak ütüyle değil ve üzerine bez koyarak ütülerseniz daha iyi olur. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bu bir iğne oyasından tığa çevrilmişti. Buralarda iğne oyasında ilmekler vardı. Ben de zincirli haliyle sizlere anlattım. Elimden geleni yaptım. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.